Allah'a emanet.
Tosyalı İskenderun Engelliler Basketbol Takımı EURO Cup Şampiyonluk Kupası'nı İskenderun Kaymakamı Muhammet Önder'e getirdi.
Hoş geldin.
Turnuva öncesinde yapılan ziyarette şampiyonluk sözü veren Engelliler Basketbol Takımı sözlerini yerine getirerek kupayla birlikte kaymakamlığa geldi.
Kaymakamım nasılsınız? Kupa sözü verdik, kupayla geldik.
Tabii. Hem de onu diğer masanın üstüne koyacağız da demiştim.
Sporcuları kapıda karşılayan Kaymakam Önder tüm sporcuları tebrik etti. Tosyalı İskenderun Engelliler Basketbol Takımı Kulüp Başkanı Suat Atasever destek olunması durumunda çok daha güzel şeylerin yapılacağını belirtti.
Rabbim varlığınızı daim etsin. İnşallah çok daha iyi şeyler yapacağız. Siz olduğunuz sürece.
Kaymakam Muhammet Önder ise turnuva öncesinde gelmiş ve söz vermiştiniz. Sizleri kutluyorum. Bundan sonra buradaki maçlarda sizlere seyirci desteği sağlamak için elimizden geleni yapacağız dedi.
Maç öncesi, turnuva öncesi gelmiştiniz.
Aynen.
Söz vermiştiniz, sözünüzü yerine getirdiniz. İnşallah bizler de önümüzdeki sezon için e, taraftar desteğini artırma konusunda sözümüz var. Biz de çalışacağız beraber.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Arkadaşlarımızı tekrar tebrik ediyorum. E, tabii ki basketbol alanında özellikle tekerlekli sandalye basketbolu ile ilgili çok fazla bilgi sahibi değildik.
Hı hı.
Ampute futbol takımı ile ilgili yine de geçmişte bilgimiz vardı ama bu alanı şimdi yavaş yavaş kendimiz de öğreniyoruz önce. Liglerimiz nasıldır? Sonra İskenderunspor'un durumunu öğrendik. İşte maçlarımıza geliyoruz. Avrupa'da da başarı elde ettiniz. Allah yolunuzu açık etsin.